Diyoruz al bu lokmalardan akşam olmadan. Abi burada gördüğün iki yüz on altı parça lokma takımları. Yani şunun tanesini yüz liradan versem abi size. Hemen iki yüz on altı çarpı yüz yapalım. Şu kutu yirmi bir bin altı yüz T L yapıyor. Ama biz bu lokma takımlarını size, şimdi bu lokma takımımız dört bin beş yüz. Bu lokma takımımız beş bin. Bu lokma takımımız dört bin. Bu lokma takımımız üç bin dokuz yüz doksan. dört bin iki yüz T L. dört bin üç yüz T L. beş bin T L, dört bin iki yüz T L, iki bin dokuz yüz doksan T L. Yani ben size sudan ucuz lokma veriyorum. Arka tarafa gelirsek beş gözlümüz dört bin beş yüz T L. Ee, takım kutumuz iki bin iki yüz T L. bin dokuz yüz T L'ye elli, elli parça lokma takımlarımız. iki bin T L'ye tornavidalarımız. iki bin yedi yüz T L'ye King Queen'in lokma takımı. bin altı yüz doksan T L'ye elli üç parçamız. iki bin altı yüz T L'ye farklı bir lokma takımımız. iki bin dört yüz T L'ye Good King'in tam profesyonel lokma takımı. beş bin T L demiştim arkada. Ve valiz gibi biliyorsunuz alın bu ürünü tatile gidin demiştim, tanıtmıştım daha önce. Tam tamına yüz parçadan oluşan araba takımımız, çanta takımımız yedi bin beş yüz T L. Yani bu ve buna benzer ürünleri İstanbul'dan, Emya Ticaret'ten gelip görüp deneyerek çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz.